Google reklamları ve Kobiler. AdresGezgini olarak internet reklamlarının, özellikle de Google AdWords reklamlarının yüksek geri dönüş oranı ve düşük maliyetiyle KOBİ olarak tabir edilen küçük ve orta büyüklükteki işletmeler ve girişimciler için vazgeçilmez bir tanıtım aracı haline geldiğini gözlemliyoruz. Peki ama neden? İnternet ve Türkiye. Takvimler 1993 yılını gösterdiğinde Türkiye internetle tanıştı. O tarihten bugüne gelişen teknolojiyle birlikte internet kullanıcı sayısı hızla artarak 18.2 milyon seviyesine ulaştı. Artık internet neredeyse her evde. İnsanlar artık günlük yaşamlarının her alanında interneti kullanmayı tercih ediyorlar. Mesela eve yemek söylemekten tutun da uzaktaki sevdiklerine hediye göndermeye, hatta bir süpermarketten alışveriş yapmaya kadar birçok gündelik iş için artık insanlar internetin sağladığı çeşitlilikten ve özgürlükten faydalanmayı tercih ediyorlar. Arama motorları. İnternet üzerinde aranılan bilgiye ulaşmayı sağlayan ve artık internetin ayrılmaz bir parçası olan arama motorları, ülkemizde de en sık ziyaret edilen internet sayfalarıdır. Farklı arama motorlarının ülkemizdeki kullanım istatistiklerine baktığımızda Google'ın %93 ile pastadaki en büyük payı aldığını görüyoruz. 1998 yılında çalışmalarına başlayan ve oldukça sade olan sayfa yapısını o günden bugüne neredeyse hiç değiştirmeyen Google, dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de en çok kullanılan arama motoru olmuştur. Google reklamları. Google AdWords reklamları, Google'da yapılan ilgili bir arama sonucunda sağ tarafta ve üstteki alanda sponsor bağlantılar adı verilen alanlarda gösterilen reklamlardır. Google'ın sayfa yapısına uygun sadelikteki bu reklamlar, gerek üreticinin tüketiciye kolaylıkla ulaşması, gerekse tüketicinin aradığı şeye kolaylıkla ulaşmasını sağlamaktadır. Kobiler ve Google reklamları. Son yıllara ait istatistik değerlerine baktığımızda ülkemizde yaklaşık 2 milyon KOBİ olduğunu görmekteyiz. Aynı istatistikler bize bu KOBİ'lerin yalnızca yaklaşık %63'ünün internet kullanıcısı olup bir e-posta hesabına sahip olduğunu, bunların ise %20'sinin bir internet sitesine sahip olduğunu gösteriyor. Bu da yaklaşık her 8 KOBİ'den birisine denk gelen bir orandır. Örneğin kendi semti olan A semti ve civarında sahip olduğu tek kamyonetiyle taşımacılık yapan Muharrem Bey'i ele alalım. Muharrem Bey son 14 yıldır kamyonetini kullanarak bulduğu kısa mesafeli nakliye işleriyle haftalık ortalama 2 iş yapıyor ve ailesinin geçimini bu şekilde sağlıyor.
Günün birinde Muharrem Bey, AdresGezgini temsilcisi Onur Bey'le tanışır. Onur Bey, bir internet sitesi sahibi olmanın ve Google'da reklam vermenin faydaları konusunda Muharrem Bey'e ayrıntılı bilgiler verir.
İçin özel olarak internet siteleri tasarlıyoruz. Daha sonra bu internet sitelerinin Google reklamlarını ayarlıyoruz. Bu şekilde.
Bu fikir Muharrem Bey'in de aklına yatar. AdresGezgini bir hafta içerisinde Muharrem Bey'in internet sitesini hazırlar ve Muharrem Bey'in şehrinde yayınlanmak üzere 100 liralık bir başlangıç bütçesiyle sitenin Google reklamlarını yayınlamaya başlar. Tam bu sırada B semtinde oturan ve sıkı bir internet kullanıcısı olan Gülşen Hanım, evindeki eski birkaç büyük eşyayı maddi durumu kötü olan ve şehrin diğer ucundaki C semtinde oturan tanıdıklarına göndermek istemektedir. İnternete girip Google'da evden eve nakliyat yazar ve Muharrem Bey'in sitesinin reklamına tıklar.
Şimdi Muharrem Beyciğim, benim sizin eşyalarımı gerekiyor. Evet. Eşyalarımı sizden tamamını yapsak, evet. Yapsak, oraya götürseniz, burada yapsak, 15 lira yapsak, 20 lira olmaz mı? Tabii ki olur. Neden olmasın? Tabii.
Sitedeki cep telefonu numarasına ulaştığı Muharrem Bey'le kısa bir pazarlıktan sonra anlaşır ve Muharrem Bey kendisine sadece bir tıklama ücretine mal olan bu işi alır. Zamanla Muharrem Bey'in telefonu daha sık çalmaya başlar ve kısa süre içerisinde şehrin hemen hemen her noktasına haftada ortalama 5 nakliye işi yapmaya başlar. Taleplere yetişemeyen Muharrem Bey yeni bir kamyon daha alır. Sonra bir tane daha, sonra bir tane daha ve derken Muharrem Bey birkaç sene içerisinde reklamlarının kapsamını ve bütçesini artırarak Türkiye'nin dört bir yanına taşımacılık yapan büyük bir nakliye şirketinin sahibi olur. Allah bereket versin Muharrem Bey.
Sağ olasın bacım.
Biliyoruz ki ülkemizde bu kısa öyküdeki Muharrem Bey gibi Google reklamları sayesinde nice başarı hikayelerine imza atabilecek KOBİ'lerimiz var. AdresGezgini olarak 2007 yılından beri birlikte çalıştığımız 6000'i aşkın KOBİ'nin birçoğunun bunun gibi başarı hikayelerine imza attıklarını gördük. Ne dersiniz? Birlikte bir başarı hikayesi de sizinle yazalım mı?